Harika bir boy. Evet, kalamar avımız tam gaz devam ediyor. Daha dibe bile inmedi. Dibe inerken yakaladı zokayı. Güzel bir kalamar olduğunu düşünüyorum. Yaklaşık bir yarım kilosu var. Yarım kilodan da fazla olabilir. Ama şöyle bir şey var. Dubleymiş bu arada. Ben bu takımları bağlayamamışım Berat. Bunlar çalışmıyor. Normalde üçlü gelmesi lazımdı. Aynen. Güzel.
Evet, güzel.
Şimdi size akar ve onu göstereceğim. Yani sürütmede demin motor kuvvetiyle bir dolu bir boş yaparak zokaları aşağıdan sürütüyorduk. Şimdi akarı göstereceğim. İkisi de aynı şey zaten. Rüzgar bu karşıdan esiyor. Kayık rüzgar altına doğru akıyor. Ve zokalarınız aşağıda sürüte sürüte aşağıdan dipten geliyor. Ve bu şekilde avınızı yapabiliyorsunuz. Bu akarda eğer rüzgar kuvvetli olursa biraz daha hızlı akarsanız takımın ucundaki kurşunun ağırlığını biraz fazlalaştırabilirsiniz. 200 grama, 250 grama kadar çıkabilirsiniz. Ama bizim şu anda hafif bir şekilde akıyor. Dolayısıyla 125 gram, 100 gram kurşunlar işinizi görecektir.
Bu aynı mercan avında olduğu gibi merayı tarayarak aşağı doğru gidiyorsunuz. Veyahut da rüzgar nereden esiyorsa onun istikametinde tarayarak devam ediyorsunuz. Evet arkadaşlar, akar dediğimiz sistem bu. Bu şekilde çalışıyor. Rüzgarın altına bırakıyorsunuz kendiniz. Rüzgarın kuvvetiyle yavaş yavaş akıyorsunuz. Ve o arada eğer merada kalamara denk gelirseniz rahat bir şekilde avlayacaksınızdır. Yine oltamızı ufak bir baby kalamar ziyaret etti. Kendisini doğaya geri salıyoruz. Bunlar çok, yani 2-3 ay gibi zamanda kilolara ulaşabiliyorlar. Hadi çiçeğim. Hadi. Evet. Evet. Mürekkebi saldıysa olay bitmiştir. Gider şimdi o. Gidiyor. Gidiyor. Evet. Günün 32. kalamarı geliyor. Var o kadar ya cidden. Takımları güzel bağlamışız ki kalamar tutuyoruz. Evet, şimdi size kalamarın vuruşunu da göstereceğiz. Kamışta nasıl bir etki yaratıyor. Şimdi. Evet, şu anda dibe değdi takım. Dipten kurşunu bir 10 santim kaldırın. 10 santim fazlaya gerek yok. Kalamarın vuruşu balık gibi değil arkadaşlar. Ya takımı aşağıya sündürür, ağırlığını verir takıma veyahut da bu görmüş olduğunuz kamıştaki kurşunun yaratmış olduğu, takımın yaratmış olduğu bu gerilim, aşağı doğru olan gerilimi düz bir şekilde görürsünüz. Çünkü kalamar zokayı, takımı aldığı gibi yukarıda yüzebiliyor. Yukarı yüzdüğü zaman takım boşluyor.
Bu zamanda hemen hızlı bir şekilde makineyi dolayıp o boşluğu alıp sadece takımı doluya vermeniz lazım. Yani kalamara bindirmeniz lazım. Eğer tasma yaparsanız kalamarın bacaklarını kopartırsınız. Çünkü onlar çok narin hayvanlar. Evet, şimdi akar yapıyoruz şu anda. Berto sağ tarafımda. Ben solda bu kamış aksiyonunu çekmeye çalışıyorum. Aramızda 2-2,5 metre bir fark var. Zaten sürüye girdiğimiz zaman Berto da alacak, ben de alacağım. Çünkü bunlar sürü halinde geziyor. Şimdi bu kamışın ucunda görmüş olduğunuz eğrilik takımın kendi ağırlığından kaynaklanıyor. Yani zokalar artı kurşundan kaynaklanıyor. Şimdi ya aşağıya doğru eğilecek kamış ya da yukarı doğru gevşeyecek. Aşağı doğru bir kuvvet hissettiğiniz zaman yavaş yavaş makineyi dolamaya başlayın. Zaten kamış daha da çok eğilmeye başlayacak ve takım ağır gelmeye başlayacaktır. O zaman bilin ki kalamarı yakaladınız. Evet, bir tane kalamar yazdı aşağıda. Derinliğimiz 34 metre. Buralar döküntü taşlar var burada. Kırma yerler yani. Kalamarın en çok sevdiği yerlerden bir tanesi. Evet. <clears throat> Bir yem topu var altımızda. Onun yanında muhakkak kalamar da geziyordur. Bakalım kandırmayı başarabilecek miyiz? Evet, birkaç parça kalamar yazdı aşağıda. Bakalım denk gelecek mi? Evet. Gördüğünüz gibi vuruş anını çektik. Kaçırmaz isek eğer. O söylediğim kalamarı aldık. Cihazınıza alıştığınız zaman, orada gördüğünüzü tuttuğunuz zaman her şey çok daha kolay oluyor. Bunu da zamanla tecrübe edineceksiniz. Tüm balıklarda, yani sadece kalamar değil, tüm balıklarda işin sırrı bu. Aşağıda gördüğünüzü tutmanız gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi güzel bir kalamar.
Evet, balık bulucu böyle bir şey. Düzgün kullandığınız zaman gerçekten veli nimet. Ama dediğim gibi en güzel size tavsiye edeceğim şey altta gördüğünüzü tutmaya çalışmak. Ve zamanla artık kalamarın nasıl yazdığını, çupranın nasıl yazdığını, levreğin nasıl yazdığını tecrübe edebiliyorsunuz. Evet, yoğun bir kalamar sürüsüne rastladık. Bakalım buradan alabilecek miyiz? Biraz yukarıda geziyor balık. Evet, dediğim gibi bu yoğunlukta balık vurdu. İkinci balık bindi. Sanırsam gördüğünüz gibi takım biraz daha ağırlaştı kalamardan dolayı. Ben 2 diye umut ediyorum ama evet. <laughs> Doğru söylemişim. 2 tane ufak geldi. Bu küçüğü salıyoruz. Vuruşu aşağıya doğru değil de yukarı doğru gevşeterek yaptı. Çünkü zaten yukarıdaydı. Berat, şu geriye alıp ekran görüntüsü alır mısın o şeyin, sürünün? Geriye almayı biliyorsun değil mi? Aynen. Gel gel, biraz daha gel. Aynen, onu bir ekran görüntüsünü alıver. Şüphelendiğiniz zaman ara sıra takımı yukarı doğru kaldırın. Eğer olduğundan daha ağır geliyorsa takım, üstünde kalamar vardır. Bazen vuruşunu da hissetmeyebilirsiniz. Evet, o sürü çok güzeldi. Oradan 2 tane aldık. Evet, bu mavi mavi olanlar kalamar sürüsü, kalamar alayı. Şöyle ekran görüntüsünü alalım tekrar. Tamam. Evet, kalamar yazdı. Tekrar indiriyorum takımı.
He? Soğuk yine. Ağrıyor mu? Evet. Takım indi aşağı. Evet. Onun görüntüsünü al kalamar o. Umarım kayıt altına almışızdır bu görüntüyü. Evet. Çok güzel bir kalamar. Çok güzel bir boy. Sürü aşağıda, hemen indiriyorum. Şuradan indir istersen. Evet. Muhtemelen iner inmez vuracak çünkü kalamar aşağıda. Yoğun bir grup. Evet. Dediğim gibi iner inmez vurdu. Ama bayağı bir sertledi. Berto hemen yapacak sana da. Gördüğünüz gibi. Mürekkepleri temizlemeyi unutmuyoruz. Yoksa balık vurmaz. Bir de şu misinanın üstündeki bu mürekkep artıklarını, sümükleri temizleyin.
Evet, bana da vurdu.
Evet. Aşağıda balık ya. Kalamar. Onun bir görüntüsünü alayım ben. Evet bakın takım aşağı iniyor. Kapattım. Ve daha toplamaya kalmadan vuruş alıyoruz. Berto da aldı bir tane. Berto kameraya göster, hemen önüne koy. Oradan. Hemen Berto da aldı.
Balığımız.
Evet. Güzel bir kalamar daha.
Evet. Yine sürüyü kıstırdık. Bu arada bazen takım aşağı inerken eğer havada asılı kalırsa kalamar daha aşağı inmeden zokanızı kapıyor.
Evet. Başlayayım.
Evet. Vuruş anını çekmeye çalışacağım. Evet. Ağırlık hissettiğiniz anda makineyi dolamaya başlıyoruz. Aynen. Burayı bir işaret yapayım ben ya. Tam yemlik bu. Evet. Hava esmeye başladı. Artık dönme vakti. Bugün Berto'yla çok güzel kalamarlar yakaladık. Harika kalamarlar yakaladık. Normalde balığa çıkacağız diye <laughs> biraz da yem atalım dedik yuvara ama hava çok sert. Şimdi size kalamarlarımızı gösteriyorum. İnsan gibi tut Berat, insan gibi. Evet, bugünkü kalamarlarımız hepsi çok güzel. Güzel yemlikler vardı içinde. Ama hava erken patladığı için, sertlediği için çıkamadık balığa. Olsun, sağlık olsun. Güzel bir kalamar avı oldu. Güzel görüntüler yakaladık. Güzel bilgiler paylaştık. Umarım bu videoyu da beğenirsiniz. Videoda da gördüğünüz üzere bizim bugün verim aldığımız zokalarımız neydi? Ben şu takımı kullandım. Evet, bu Yamashita grubunu kullandım. Opai Suite.
Yanlış hatırlamıyorsam Berat şunlardan kullandı. Şu ve şu şundan kullandı.
Bir DT.
Şöyle bir üçlü kombinasyon yaptı. O da gayet verim aldı. Ya bunlar var. Dediğim gibi örgüller var. Sonra dtd grubunda suya girip farklı renge bürünen modeller var. Siz artık tercih edebilirsiniz. Bir başka model bu işte dediğimiz gibi yani Asya'da çok popüler olan egging tarzı avlarda kullanılan zokalar. Bunlar mesela 2,5, 3,5 boylara ayrılıyor. Altlarındaki kurşunların ağırlıkları değişiyor. Bunlarda da şeyler var. Ona dikkat edin. Tabii ki bu tamamıyla at çek. Yani kıyıdan spin takımıyla veyahut da özellikle bunlar için üretilen kamış ve makinayla kalamara at çek yaparak kalamar veyahut da sübye yakalıyorsunuz. Bunlarda da mesela dalarları var. Mesela bu şeyin kurşunun ağırlığına göre kutunun üstünde, yani ürünün kutusunun üstünde yazıyor. İşte 1 saniyede 2 metre dalıyor atıyorum. 3 saniyede 1,5 metre dalıyor gibi değerleri var. Bunlar da apayrı şeyler. Ben genelde tekne avı yaptığım için biraz uzağım buna. Denedim. Balık da tuttum. Ama karadan, yani teknesi olmayan arkadaşlar karadan çok güzel avlara imza atabilirler bu tarz zokalarla. Evet. Şimdilik anlatacaklarım bunlar. Ha, bir hususta onu da söyleyeyim. Çok önemli bir detay aslında. Şimdi bu zokaların pahalıları var, ucuzları var. Şimdi diyeceksiniz ki pahalıları neden o kadar pahalı? Bu zokanın 10 liralığı da var ama 80 lira olanı da var. Şundan dolayı pahalı. 80 lira olanlar gerçekten bu işi ciddi anlamda profesyonel yapan, kaliteli yapan ve özellikle bu ürünleri üreten firmalar o rakamları istiyorlar. Onun da sebebi kullandıkları malzemenin kalitesi, malzemenin avcılığı diyelim, her türlü hak ediyor. Yani tamam 5-10 liralık da bir zoka alabilirsiniz ama inanın performans bakımından hiç alakası yok. Yani bir kere bunların en önemli, bu pahalı olan grubun, yani dünya markalarının en önemli silahı balans olması. Yani içindeki ağırlıklar, içindeki ses çıkartan bilyeler, ondan sonra balans. Mesela <coughs> pardon, 10 liraya 15 liraya aldığınız bir zoka tamam ilk başta aynı görünebilir ama suya girdiği zaman İçine su alır. Ondan sonra mesela bu normalde şu zoka burada, kurşun burada olsa bile eğer buraya bağlıysa veyahut da üçlü sistemde bu aynı balık gibi yüzecektir. Yani balanslı bir şekilde, düz bir şekilde yüzecektir. 10 liraya 15 liraya aldığınız zokalar içine su aldığı zaman arka kısımları aşağıya doğru eğiliyor. Zoka bu şekilde duruyor ve buna hiçbir şekilde kalamar vurmuyor. Kalamar düzgün duran, balanslı duran ürünlere daha çok ilgi gösteriyor. Olması da gereken zaten budur. Hiçbir zaman balık böyle durmaz. Yani balık bu şekilde yüzer. Bunlara dikkat edin. Ucuz etin yanisi yavan olur. Biz de bunlara güzel paralar verip alıyoruz. Ama karşılığında bugünkü videoda gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde alıyoruz. Başka isterseniz son bir kez bunun balansını da nasıl yüzdüğünü göstereyim suyun içinde. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Size zokaların balansını göstereceğim. Suyun altında nasıl göründüğünü. Evet. Gördüğünüz gibi. Hepsi çok güzel yüzüyor. Yani şöyle gelsene ya. Evet. Olması gereken duruş, balans bu. Berto ile beraber dün kumanyamızı aldık, hazırlığımızı yaptık. Denizde kalmalı bir kalamar avı yapalım dedik. Lambamızı yaktık. Güzel kalamarlar tuttuk. Güzel keyif yaptık. Sonra ilk önce akşam suyuyla başladık. Akşam suyunda balık yoktu merada ve denk gelmedi. Lambada 6-7 parça aldık değil mi Berat?
Evet, 6
6-7 parça bir kalamar aldık lambada. 2 tane sübyemiz var bu arada. Tank gibi. Onlara da çok güzel yahni yapacağız. <laughs> Ondan sonra sabahleyin kalktık erken saatte. Lambada tekrar bir sahur yaptıktan sonra tekrar kalamara bakmaya başladık. Gece lambada biriken kalamarları avlamaya çalıştık. Ama tabii fazla birikmemiş. Bir tane kalamar alabildik. Birkaç tane böyle bir zevksiz vuruş aldık. Ondan sonra sabah suyu biraz daha derinlere gittik. Normal lamba yaktığımız yer 20-22 metre arasında bir meraydı. Dediğimiz gibi yani sabah suyuyla beraber gün ilerledikçe derinlere doğru gidiyor.
Biz de sabahleyin 25-26 metrelerden, restelerden, yani Mera'nın adının restelerinden başlayarak derinlere doğru tarama yaptık. En son 33 metrelerde, 32 metrelerde çok güzel kalamar sürülerine denk geldik. Güzel bir av oldu. Size güzel görüntüler aldığımızı düşünüyorum. Yani hoşunuza gideceğini umut ediyorum. Bu takımlarla alakalı, bağlamalarla alakalı da yani kameranın açısı yettiği kadar bir şeyler göstermeye çalıştım. Ama yine kafanıza takılan bir şey olursa, herhangi bir kafanıza bir soru işareti kalırsa, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlara da yazabilirsiniz. Seve seve yardımcı olacağıma emin olabilirsiniz. YouTube kanalıma abone olmayı, gönderiyi beğenmeyi unutmayalım. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Rast gelsin.